Tamam şimdi.
Aa lan bunların isimleri ne?
Tamam.
Evet tavuk. Tavuk bize ne verir?
Yumurta.
Evet. Kaç yumurta var burada?
Burada bir yumurta var.
Bir.
Bir yumurta. Bu bir yumurta. Sen de söyle.
Bir yumurta.
Aa meraklı aile. Burada kaç yumurta var?
İki yumurta.
Bir değil, daha fazla.
Evet, burada da iki yumurta var.
Yumurtaları bir sepete topluyorlar.
Ben ne baktı?
Efendim?
Ne böyle baktı?
Çünkü yavaş koymasa kırılabilir değil mi yumurta? Aa meraklı aile geldi. Meraklı aile yumurtalara dokunma. Ne olur Lavin?
Kıyabilir.
Evet kırılabilir.
Ama baba burada yokmuş.
Evet yumurtayı neden burada unuttular?
Ama bunu aldılar. Ama kuzu kuzu kurdu.
Topluyor.
Evet koşa koşa koymaması lazım değil mi? Kırılabilir. Atma kırılır yumurta. Ay Lavin nasıl attı yumurtayı? Ay koşa koşa koyuyorlar Lavin.
Hı hı. Ama kıyabilir.
Evet kırılabilir. Ay tavuklar da şaşırdı.
Topluyorlar. Topluyorlar.
Topluyorlar. Şaşırıyorlar.
Evet bütün yumurtaları topladılar Lavin.
Topluyorlar.
Sepet doldu. Hii.
Hala topluyorlar.
Abo! Ne olur Lavin bütün yumurtaları topladılar.
Kıyabilirler.
Evet kırılabilir.
Bütün yumurtalar toplandı.
Benim niye bu çıkmış?
Yumurtalarını topladı ya tavuk sinirlendi. Güle güle meraklı aile. Güle güle tavuklar. Aa, bütün tavuk yumurtaları toplamışlar.
Bir de piknik sofrası.